Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda yarış yapmayacağım. Birçok kişi grafik ayarlarıyla ilgili sorunlar yaşıyormuş. Özellikle telefonda mobil oynayan oyuncular. Biraz oyunun grafik kalitesinin yüksek olduğundan, biraz da oyundaki bir optimizasyon sıkıntısı yüzünden bayağı bir sıkıntılar yaşıyormuş. Ben de elimden geldiğince en düşük telefonda, orta seviye telefonda veya yüksek te- seviye telefonda hangi ayarlar nasıl yapılır, onlarla ilgili kısaca bir bilgi vereceğim. Bakalım abi, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bunu bilgisayarda değil, mobil versiyonunda anlatacağım. Çünkü grafikle ilgili sorun yaşayanların birçoğu telefonda yaşıyor. Siz videoyu beğenirken ben de hemen ayarlarımıza geçeyim dostlar.
bir. Graphics Quality, grafik kalitesi, oyunun genel grafik detay seviyesini belirler. Grafikler ne kadar yüksek olursa cihazın işlem gücü o kadar zorlanır. iki. Resolution, çözünürlük, ekrandaki görüntülerin ne kadar keskin ve net olacağını belirler. Yüksek çözünürlük daha iyi grafikler sunar ama performansı etkileyebilir. üç. Render Distance, çizim mesafesi, uzak nesnelerin ne kadar mesafeden itibaren ve ne kadar detaylı görüneceğini belirler. Yüksek değerler uzak nesneleri bile detaylı gösterir. dört. Shadow Quality, gölge kalitesi, oyundaki gölgelerin detayını ve kalitesini ayarlar. Yüksek ayar daha gerçekçi gölgeler oluşturur ama cihazı zorlar. beş. Motion Blur, hareket bulanıklığı, hareket sırasında oluşan bulanıklık efektini belirler. Sinematik bir görünüm sunar ama bazı durumlarda F P S'i düşürebilir. altı. Anti-aliasing, kenar yumuşatma, pürüzlü ve tırtıklı kenarların daha yumuşak görünmesini sağlar. Görüntü kalitesini artırır ama performansa etki edebilir. yedi. Smoke Intensity, duman yoğunluğu. Duman efektlerinin ne kadar yoğun ve detaylı olacağını ayarlar. Yüksek değerler görsel kaliteyi artırır ama cihazı zorlayabilir. sekiz. F P S limit, kare hızı sınırı. Oyunun çalışacağı maksimum F P S değerini belirler. Sınırsız F P S daha akıcıdır ama pil tüketimini artırabilir. Düşük donanımlı telefonlar için kasmasın ve akıcı oynasın. Graphics Quality, grafik kalitesi. Orta, düşük kalite görsel bozukluk yapar. Orta en iyisidir. Resolution, çözünürlük. Düşük, çözünürlüğü düşürerek F P S kazancı sağlanır. Render Distance, çizim mesafesi. Düşük, uzak nesneler detaysız olabilir ama cihaz yorulmaz. Shadow Quality, gölge kalitesi.
Düşük, gölge detayını düşük tutarak performansı artır. Motion blur, hareket bulanıklığı. Kapalı, bulanıklık F P S düşüşüne neden olur. Anti-aliasing, kenar yumuşatma. Kapalı, pürüzlü kenarlar rahatsız etmiyorsa kapalı tut. Smoke intensity, duman yoğunluğu. Düşük veya kapalı. Efektleri düşük seviyede tutarak akıcılığı artır. F P S limit, kare hızı sınırı. otuz F P S düşük, cihazlarda en stabil F P S değeridir. Orta donanımlı telefonlar için dengeli performans ve kalite, Graphics Quality, grafik kalitesi, yüksek, cihazın grafik potansiyelini tam kullanır. Resolution, çözünürlük. Orta, daha fazla F P S kazanmak için yüksek yerine orta. Render Distance, çizim mesafesi, orta, uzak nesneler yeterli seviyede net görünür. Shadow Quality, gölge kalitesi, orta, gölge kalitesini düşürmeden dengede tutar. Motion Blur, hareket bulanıklığı. Kapalı veya orta, kapalı kalırsa daha stabil F P S alınır. Anti-aliasing, kenar yumuşatma. Orta, pürüzsüz görüntü sunar ama cihazı çok yormaz. Smoke Intensity, duman yoğunluğu. Orta, görsel kalite ve performans dengelenir. F P S limit, kare hızı sınırı. altmış F P S orta seviye. Cihazlarda akıcı bir deneyim sunar. İyi donanımlı telefonlar için en yüksek kalite ve stabil F P S. Graphics Quality, grafik kalitesi, en yüksek, en iyi grafik detaylarıyla oynarsınız. Resolution, çözünürlük, yüksek, net ve kesin görüntüler sunar. Render Distance, çizim mesafesi, yüksek, uzak nesneler bile en detaylı şekilde görünür. Shadow Quality, gölge kalitesi, yüksek, gerçekçi gölge efektleri sunar. Motion Blur, hareket bulanıklığı, açık, isteğe bağlı kapatılabilir. Sinematik bir his verir ama kapatmak F P S artırır. Anti-aliasing, kenar yumuşatma, açık, tırtıklı kenarları yok ederek temiz görüntü sunar. Smoke Intensity, duman yoğunluğu, yüksek, efektlerin tam anlamıyla görsel şov sunmasını sağlar. F P S limit, kare hızı sınırı, No limits, cihazın izin verdiği en yüksek F P S alınır.
Evet dostlar, elimden geldiğince hangi ayar ne işe yarıyor, hangi düşük seviye telefonlarda, orta seviye telefonlarda ve yüksek donanımlı telefonlarda hangi ayarı açmanız gerektiğini kısa ve net bir şekilde anlattığımı umuyorum. O kısımları ben fazla teknik detaya girdiği için kendi sesimle yapay zekaya yaptırdım. <laughs> Ama daha net ve anlaşılır bir şekilde olduğuna inanıyorum ben. Burada bizim için önemli olan şey abi, eğer ki telefonunuzun donanımı düşükse fazla lükse kaçmayın. Mesela motion blur'ı kapatın. Duman kalitesine gerek yok abi.
Uzaktaki, uzak mesafedeki nesnelerin binaları, dağları, yıldızları mesela yıldızlar gözüküyor. Onların çok detaylı bir şekilde görünmesine gerek yok. Bizim için önemli olan yol, diğer arabalar ve kendi arabamız. Bunlar gözük şöyle net bir şekilde grafiksel açıdan gözüktüğü için gözüküyorsa dediğim gibi bizim için yeterlidir abi. Diğerlerini orta seviye bir telefon da olsa kapatın. Motion blur'u falan kapatın gitsin abi. Sinematik bir görünüme gerek yok. Telefonunuza güvenmiyorsunuz ama telefonum babadır, açarım abi sonuna kadar oynarım diyorsanız eyvallah abi, biz saygı duyarız o insanlara. Bilgisayar için anlatmayacağım. Zaten birçoğu bilgisayar için de geçerli. Ayarların hepsi bilgisayarda da aynı. Bilgisayardaki donanımınıza göre kasma yapıyorsa biraz daha düşürebilirsiniz. Telefonunuz ne kadar iyi veya düşük donanımlı olursa olsun oyun dediğim gibi yüksek grafiklere sahip ama optimizasyon sıkıntısı var. O belli zaten. Mesela şu anda bile durduğum yerde otuz dokuz F P S alıyorum ben. Hepsi yüksek olmasına rağmen göstereyim bilgisayar ayarlarımı. Mesela hepsi yüksek ol-, olmasına rağmen motion blur'ı kapattım. Onu da açayım. Ya durduğu yerde otuz F P S, kırk F P S falan veriyor. Yani oyun bayağı şey, optimizasyon sıkıntısı var. Sıkıntı değil. Umarım faydalı olmuştur. Siz de faydalı oldu-, olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Eğer ki kullandığınız ayarlar varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer ki yorumlar kısmına da bakarsanız gençler, diğer arkadaşlar belki paylaşır. Rica ediyorum paylaşın <laughs> kendi ayarlarını. Oradan da bakıp daha verimli ayarları da kullanabilirsiniz. Bu biraz deneme yanılma yoluyla oluyor. Hepsini denediğiniz olmuyorsa abi yapacak bir şey yok artık onunla. Demek ki açmıyor abi telefon. Çünkü oyun yüksek kaliteli dediğim gibi. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.